Hava çok sıcak olduğu zaman kırk derece aştıktan sonra çocuklar içeride bunalıyor. Yine onları böyle serin, serinlemek için böyle yerlere getiriyoruz.
Burada havalar e, sıcak olunca herkes geliyor burada yüzmeye. Eğleniyoruz, atlıyoruz, coşuyoruz.
Havalar ısındığında buraya geliyoruz işte, yüzüyoruz, serinliyoruz. Başka yer olmadığı için geliyoruz buraya işte. Çocuklar da geliyor kendine yüzüyor, ısınıyor, e, serinliyor.